İstanbul Ticaret Odası yüz yirmi dokuz yıldır Türkiye ve İstanbul ekonomisinin hizmetinde. Geçen ayda dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen ticari heyetleri ağırladık, yurt dışında etkinlikler düzenledik, ziyaretler gerçekleştirdik. Kasım ayında Almanya Türk İşverenleri Derneği temsilcileri, Kore Ticaret Merkezi'ne mensup bir heyet ve Hollanda H Z Üniversitesi öğrencileri odamızı ziyaret ederek çeşitli konularda temaslarda bulundu. Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen dünyanın en büyük sanayi fuarlarından Mides'te Türk firmaları damgasını vurdu. Milli katılımını İTO'nun organize ettiği fuardan yirmi bir Türk firması yeni iş bağlantılarıyla döndü.
İstanbul Ticaret Odası, Hindistan'ın Mumbai kentinde üç gün sürecek bir sergi düzenledi. Birinci Türk İhraç Ürünleri sergisi tüm ürünlere açık tutuldu. Sergiye seksen üstünde firma katılıyor.
İTO, Hindistan'ın en önemli ticaret ve finans kenti Mumbai'de birinci Türk Ürünleri sergisini düzenledi. Fuar, son dönemde en iyi performans gösteren ülkelerden biri olan Hindistan pazarı için yepyeni bir kapı araladı. Tüm İç Giyim Sanayicileri Derneği işbirliğinde İran'ın Tahran şehrinde bir ticaret heyeti organizasyonu gerçekleştirdik. Etkinlikte İranlı firmalarla Türk firmaları ikili görüşmeler yaptı. İstanbul Ticaret Odası'nın milli katılımını organize ettiği Abu Dhabi Orta Doğu Gıda ve Gıda Ürünleri Fuarı'na katıldık. Türkiye, otuz sekiz firmasıyla gövde gösterisi yaptı. Fuarda kırk ülkeden beş yüz gıda üreticisi firma yer aldı. İspanya'nın Barcelona kentine düzenlediğimiz mesleki eğitim ve inceleme seyahatinde mesleki eğitim kurum ve kuruluşların yanı sıra Katalonya İş Kurumu ve Barcelona Ticaret Odası da ziyaret edildi. Akdeniz Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği ASKAME'nin düzenlediği beşinci Akdeniz Liderler Zirvesi İspanya'nın Barcelona kentinde gerçekleşti. Kasım ayında da birçok eğitim, seminer ve toplantıya ev sahipliği yaptık. Ekonomik ve ticari etkinliklere katıldık. Ekonomi Danışma Kurulu, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Dursun Topçu'nun başkanlığında gerçekleşti. Türkiye, Fransa, Cezayir, Fas, Tunus, Mısır, Lübnan, Ürdün ve Libya'dan üç yüz firma temsilcisini aynı platformda buluşturan Medalya Akdeniz Forumu İstanbul'da düzenlendi. Forum, İstanbul Ticaret Odası, Türkiye'deki Fransız Ticaret Müşavirliği ve Türk-Fransız Ticaret Derneği'nin işbirliğiyle organize edildi. İTO ile Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı işbirliğiyle Ukrayna-Türkiye Yatırım Köprüsü toplantısı gerçekleştirildi. Türk firmalarına Ukrayna Yatırım Ajansı ile ikili görüşme imkanı sağlandı.
Avrupa Birliği'nin en güçlü odaları Avrupa ekonomisinin geleceğini konuşmak için İstanbul Ticaret Odası ev sahipliğinde bir araya geldi. Paris, Frankfurt, Madrid ve Milano gibi kentlerden ticaret ve sanayi odalarının oluşturduğu Avrupa Ticaret ve Sanayi Odaları Kulübü, yılda iki kez düzenlediği toplantısını bu defa İstanbul'da gerçekleştirdi. Barcelona Limanı Türkiye iki bin on bir Ticaret Etkinliği, İTO ve UTİKAD girişimleriyle bu yıl İstanbul'da gerçekleştirildi. Geçtiğimiz ay odamızda gerçekleşen eğitim çalışmaları ise şunlar oldu. Bilişim sektörü için devlet ve kurumsal teşvikler bilgilendirme semineri, sosyal medya ağlarının KOBİ'lere sunduğu fırsat ve risklerin tartışıldığı Sosyal Medya Forumu, Konya Ticaret Odası, Konya Sanayi Odası, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası ve Eskişehir Ticaret Odası oda görevlilerine verilen Ata Karnesi sisteminin işleyişi ve uygulamaları konulu eğitim, Milletler Arası Ticaret Odası Tahkim Kuralları iki bin on iki semineri, Türkiye-Rusya Ticari İlişkileri Gümrüklerde Yeni Uygulamalar semineri, Yeni Türk Ticaret Kanunu'na göre muhasebe sistemi ve ticari faaliyetlerin denetlenmesi konulu seminer, Müşteri İlişkileri Yönetimi semineri, İstanbul Kültür Sanat Rehberliği, Rehberlikte Uzmanlaşma Eğitim Programı, KOBİ Liderlik Eğitimi, İnovasyon Eğitimi, KOBİ'ler, Reklam ve Markalaşma, Doğrular ve Yanlışlar Semineri. Halı, Kilim ve Yer Kaplamaları Meslek Komitesi Zümre Toplantısında KOBİ birleşmeleri, KOBİ'lerin kurumsallaşması, aile şirketlerinde kurumsallaşma ve markalaşma konularında bilgi verildi. Makine ve ekipmanlarıyla takım tezgahları ve otomasyon meslek komitesinin ortaklaşa düzenlediği toplantıda KOSGEB Başkanı Mustafa Kaplan, sektör mensuplarının sorularını cevapladı. Geçtiğimiz ay toplanarak çalışmalarını sürdüren ihtisas komiteleri ise Hizmetler Sektörü İhtisas Komitesi Müşavirlik Alt Komisyonu, Otomotiv Alt Komisyonu, Mesleki Eğitim İhtisas Komitesi, Bilişim İhtisas Komitesi, Tekstil İhtisas Komitesi ve Hizmetler Sektörü İhtisas Komitesi Kültür Turizm Alt Komisyonu oldu. Özimek yüz birinci Toplantısı, İstanbul Kadın Girişimciler Toplantısı, İl İstihdam Mesleki Eğitim Yürütme Kurulu Toplantısı, Mobil Telekomünikasyon Sektöründe İkame Cihaz ve Yedek Parçada Ö T V Sorunu Toplantısı, üçüncü E-Ticaret İstişare Toplantısı, Teknopark İstanbul Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu toplantısı geçen ay odamızda gerçekleşti. Ayrıca Kasım ayı boyunca Çevko yirminci Yıl Zirvesi'ne, Atlantik Konseyi tarafından üçüncü kez düzenlenen Karadeniz Enerji ve Ekonomik Forumu'na, Çevre Eğitim Uygulama Projesi eğitimine, İstanbul'da toplanan Dünya Türk Girişimciler Kurultayı'na, Ankara'da gerçekleştirilen Hazır Teknik Ambalaj Direktif eğitimine, İsveç'in Varberg kentinde gerçekleştirilen Sea Enter projesinin dördüncü toplantısına, Kalkınmanın Sosyal ve Siyasal Yapısı temalı ikinci Boğaziçi Bölgesel Ortaklık Zirvesi'ne, İ M E S'te gerçekleşen plastik ve kauçuk sektörü değerlendirme toplantısına çeşitli düzeylerde katılımda bulunduk. Bilim insanları, hukukçular, ekonomistler ve bürokratların görüşleriyle hazırlanan anayasa önerilerimiz Dolmabahçe Başbakanlık Çalışma Ofisi'ndeki toplantıda Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a sunuldu. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Murat Yalçıntaş, odamızın da talepleri doğrultusunda leasing sektöründe K D V teşvikinin yeniden uygulamaya alınacağı yönündeki açıklamalara destek verdi. Kuyumculuk ve Demir Dışı Metaller Meslek Komiteleri üyeleri, İTİCÜ Rektörü Profesör Doktor Nazım Ekren'i ziyaret ederek yeni açılan Mücevher Mühendisliği bölümü hakkında görüş alışverişinde bulundu. İstanbul Ticaret Odası ve Fatih Belediyesi yetkililerinin oluşturduğu Tarihi Yarımada Çalışma Grubu bu ayda bir araya geldi. Van'ın Muradiye ilçesi Ünseli beldesinde inşa ettireceğimiz İlköğretim Okulu'na Doktor Atsushi Miyazaki'nin adının verilmesi kararlaştırıldı. Eğitime yaptığımız katkılar dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer tarafından odamıza bir teşekkür beratı verildi. Savunma Sanayi Müsteşarlığı'yla İstanbul Ticaret Odası'nın ana ortaklığında kurulan Teknopark İstanbul'un Ar-Ge binalarının temeli atıldı. İTO, İTİCÜ ve Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Ester İşbirliği ile ikincisi düzenlenecek Altın Kepenk Kısa Film Yarışması'nın bu yılki konusu Alın Teri oldu. Iğdır Üniversitesi Caferilik Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü heyeti İstanbul Ticaret Odası'nı ziyaret etti. Bu yıl otuzuncusu düzenlenen Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı'na yayınlarımızın tanıtıldığı bir standla katıldık. Avrupa Birliği mevzuatı gereği taşımalarda uygulanan elektronik ön beyan işlemleriyle ilgili İstanbul'daki tır firmalarını ziyaret ettik. Meclis Veteran Futbol takımımız, Biga Ticaret ve Sanayi Odası Veteran Futbol takımıyla yaptığı maçı üç iki kazandı. Kurban Bayramı süresince bu bayram kurban siz olmayın başlıklı bir trafik bilinçlendirme kampanyası yürüttük.
In fact, no two nations or two friends or even two members of the same family ever do.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, otuzuncu Türk-Amerikan Konseyi yıllık toplantısında yaptığı konuşmada, ülkesiyle Türkiye arasında ilişkileri geliştiren kurumlar arasında saydığı İstanbul Ticaret Odası'na teşekkür etti.
But we are confident that as Turkey assumes the responsibilities that come with increased influence, our partnership will become even more productive in the years ahead.
Geçtiğimiz ayda üyelerimiz için, İstanbul için, Türkiye için çalışmayı sürdürdük. İstanbul Ticaret Odası, Türkiye'nin geleceğine adanmış bir kurum.